Bugün sizlerle dünkü oynadığım oyun ve gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bunların hepsi bende açık normalde. Ben bunu sevdim. 5 yazıyor ya. 5 de benim en uğurlu sayım. O yüzden sizden selamım olsun. Arkadaşlar bunun ismi ne diyorsanız Hot yarışları yazın. Size çıkar hemen. Ben de öyle yazmıştım. Bu maçı sizce kazanabilir miyiz? Kazanamadık. Tamam. Bir daha yapalım hemen şöyle gösterdiğim gibi. Şimdi şöyle diyor. Hemen şöyle. Maç yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bende kapalıydı. Çünkü arkadaşlarımın hesabından oynadım. Tamam. Tamam şöyle şunu da aç. Tamam son diyelim. Hadi arkadaşlar devam edelim. İkinci bölüme gelmiştik ama patladı. Arkadaşlar bu oyunun kuralı güzel. Bu biz yemek. Hadi yenebilir miyiz acaba? Durduruyorum hadi bak. Arkadaşlar daha yeni şey olmuştu. Reklam olmuştu. O yüzden kapatmam gerekti. O yüzden kapattım. Şimdi bakalım size. Hadi başlayalım. Şöyle ay arkadaşlar yine öldük ya. Arkadaşlar bu oyunun ismi Hot Yarışı. Gelmesin ne oldu bir kere. Abone olun ve kanalıma like atmayı unutmayın. Hot Yarışı'nı yani oynamak istiyorsanız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu hileci. Önde giden hile. O yüzden ben onu dokunmak istemiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone ve PUBG Mobile videosu gelmesi için biraz beklemeniz gerek oluyor. Çünkü neden derseniz annem birazcık vermiyor PUBG'ye. Ben normalde 17 yaşındayım. Annem diyor tercih diyor, tercih diyor. Ben de tercih ediyorum. Son anda. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Buradan annenize ve babanıza selam olsun. Hadi görüşürüz.